İhtiyaç duymuyoruz ama ülke bizden ibaret değil ki. Fatma teyze, Ayşe'nin emekli maaşı iki bin beş yüz üç bin lira alan, dört bin beş yüz yirmi üç lirayla ayı doldurmak zorunda kalan, on bin lira yapsan ne olacak?
Bakın e, toplumun yüzde yetmişi asgari ücretle geçimini sağlıyor. Bunu bir başarı olarak göremeyiz. İstihdamda işsizlerin sayısını bir kenara alırsak, iş adamlarının bir sayısını bir kenara alırsak yüzde yetmiş çok ciddi bir rakam. Bununla övünmenin imkanı yok. Asgari ücreti isterseniz on beş bin lira yapın. İnsanlar asgari ücreti talim ettiği sürece ülkede maalesef kalkınmadan bahsedilemez, değil mi? İş beğenmiyorlar, iş beğenmiyorlar. Ben doktorum e, ya da ne bileyim atama bekleyen bir öğretmenim. Ben mühendisim, ben bir konuda uzmanım. Marangozhane ya da ne bileyim bir fabrikada, tekstil atölyesinde şurada burada çalışmam sizin vicdanınıza sığıyor mu? Geçen de örneğini verdim değil mi? Oğlunuzu, kızınızı büyüttünüz, doktor yapmak üzeresiniz ama atama yok, iş yok, ne yapalım? Hadi verelim ayakkabı boyacılığı yapsın. Buna sizi nasıl vicdanınız el vermiyorsa emin olun o iş beğenmiyorlar diyen insanların da vicdanını biraz sorgulayın derim. Tartışın, kavga edin demiyorum. Ama doğruları bilmeniz her zaman çok önemli. Bakın yüzlerce yıl öncesinde Farabi, ünlü filozof ne demiş? Önce doğruyu bilmek gerekir. Doğru bilinirse yanlış da bilinir. Önce yanlış bilinirse doğruya ulaşılamaz. Hani vatandaşlarımızla izliyoruz ya sokak röportajlarında Lozan Barış Anlaşması hezimettir. Lozan'ın gizli maddeleri var. Bizim ülkede maden çıkartmamıza, doğalgaz çıkartmamıza engel oluyorlar. iki bin yirmi üçte Lozan Anlaşması'nın süresi bitecek. Yani anlaşmaların böyle süresi olduğuna inanıyor musunuz? Ya da gizli maddeleri olduğuna inanıyor musunuz? Yani bunu nasıl gizleyebilirsiniz ki? on beş tane madde var. Bunun beşini gizleyelim. Kimse bilmesin. Kim bilecek o zaman? Bu anlaşmaya nasıl uyacaksınız gizliyse madem? Yarın bir gün inkar edersiniz. Öyle bir madde yok dersiniz. Çünkü gizli. Ortada bir şey yok. O yüzden doğruyu bilmek her zaman daha önemli. Bir şeyler anlatılıyorsa oradan bir şey çıkarım sağlamak, kendimize onunla ilgili bir söz almak, daha sonra başka alternatif sözleri de dinlemek, araştırmak çok önemli diyelim. Doğruyu söyleyen dokuz köyden kovulur diye de bir laf var değil mi?